Onlara İbrahim'in haberini de aktar ve oku diyor Allah Şuara suresinde. Peygamberimize emrediyor Cenab-ı Allah. Farz. Hani babasına ve kavmine, bak en yakınlardan başlıyor, babasına ve kavmine. Ailesini terk edip başka bir ülkeye gitmiyor. Önce yakınlardan başlıyor. Ayette de var ya, önce yakınlardan başlanıyor. Babasına ve kavmine siz neye kulluk ediyorsunuz demişti. Önce bir soruyor, yani ön yargısız olsun diye onlara söyletmek istiyor. Sorgulama yapıyor. Siz neye kulluk ediyorsunuz? Duyacak ki ona göre cevap verecek. Demişlerdi ki putlara tapıyoruz. Onlar da münasebetsiz olduğu için direkt söylüyor, putlara tapıyoruz. Bunun için sürekli onların önünde bel büküp eğiliyoruz. Dünyada Kore'de, orada burada var. Stalin'in önünde bel büküyorlar. O Kuzey Kore'nin eski başkanı var.
Evet.
Bir psikopat adam vardı. Öldü adam. İki büklüm eğiliyorlar önünde ya.
Hıçkırıklarla bütün halk ağlayarak hıçkırıklarla hepsi.
He? Puha ağlamalar falan <laughs> patlama tarzında. Bir de parayla milleti ağlatıyorlar.
Evet.
Bak sürekli onların önünde bel büküp eğiliyoruz diyorlar. Dedi ki peki dua ettiğiniz zaman onlar sizi işitiyorlar. Bak yavaş yavaş onların densizliğini onlara hissettiriyor. Yani onlara cevap verdirtme metodu. Bir insan münasebetsizlik yaptığında ona cevap verdirtmek daha etkili metottur. Kur'an'da bu etkili metoda psikolojik yönden insanlara fayda verecek metoda dikkat çekiyorlar. Peki dua ettiğiniz zaman onlar sizi işitiyorlar mı diyor. Mükemmel bir yöntem. Kendine cevap verdirtmek. Ya da size bir yararları veya zararları dokunuyor mu? Bunu öğrenmek istiyorum diyor. Hayır diyorlar. O zaman ne zorun ya? Hayır dediler. Biz atalarımızı böyle yaparlarken bulduk. Yani ataların dinine, geleneğe uyuyoruz biz de. Geleneksel. Zaten birine sorduğunuzda diyorlar ki ya biz alimlerden daha mı iyi biliyoruz? Atalarımız öyle söylemiş diyor. Lan atana göre mi hareket ediyorsun sen Kur'an'a göre mi hareket ediyorsun? Sen Kur'an'a uyduğunu söylüyorsun. Allah ahirette Kur'an'dan soracağım diyor. Adama söylüyor, benim atalarım böyle dedi diyor. Ya Allah diyor ki ya ataları bir şey bilmeyen cahil insanlarsa diyor. Şeytandan Allah'a sığının bak. Ya ataları bir şey bilmeyen cahil insanlarsa gene mi uyuyacaklar diyor Allah. Onlar da evet uyuyacağız diyor. O zaman ahirette cevabını verirsin. Bu cesaretin, yani bu çirkin cesaretin cevabını vereceksin. İbrahim dedi ki şimdi neye tapmakta olduğunuzu gördünüz mü? Yani bak kendiniz cevap veriyorsunuz diyor. Gördünüz mü diyor. Kendi verdiğin cevaptan anladın mı durumunu diyor. Hem siz hem de eski atalarınız onlar da sapıtmış diyor. Yani sırf sırf değil diyor. Yani sen güveniyorsun ama atana diyor. Atan da sapık diyor. O da sapıtmış diyor. İşte bunlar gerçekten benim düşmanımdır. Yalnızca alemden Rabbi hariç. Ben bu insanlara karşıyım diyor.
Yalnızca alemlerin Rabbi hariç. Bak bütün kavim dinsiz, görüyor musun? Ne felaket, Allah vermesin. Bak ne diyor ayette? İşte bunlar gerçekten benim düşmanımdır. Yani karşıtımdır bunlar. Yalnızca alemlerin Rabbi hariç. Kavmin tamamı dinsiz. Ne korkunç ya, Allah vermesin. Bir tane dindar yok. Bir kişi İbrahim, Hazreti İbrahim var, o kadar. Ki beni yaratan ve beni hidayet veren odur. Bak beni yaratan ve bana hidayet, imanı veren odur diyor Allah. Bana yediren ve içiren odur. Ben yemek yediğimde, bak mesela bir şey içtiğimizde şu an Allah içirdi. Ben içtim dersen olmaz. Bu şirk olur. Allah içirdi. Bak bana yediren ve içiren odur. Suyu içiren de Allah'tır, yediren de Allah'tır. Hastalandığım zaman bana şifa veren odur. Doktor değil, ilaç değil. Allah şifayı verir. Çünkü hastalığı yaratan da Allah. İlacı yaratan da Allah. Buradaki şirk zıttı uslubu görüyor musunuz? Yani insanlar zannediyor ki şirk sadece puta tapma değil. Her şeyi Allah'ın yaptığını sürekli bileceksin. Aksi şirk olur. Ama her şeyi, aklına gelen her şeyi Allah'ın yaptığını bileceksin. Bunu yaptığınızda diyor Allah dünya hakimi yapacağım sizi diyor. Nur suresi 55'te. Eğer her şeyi benim yaptığımı kabul ederseniz, yani her ama akla gelen her şeyi tamamı benim yarattığıma inanırsanız samimi olarak, o zaman söz veriyorum diyor Allah, dünyaya hakim edeceğim sizi diyor. Sayınız az da olsa. İsterse 10 kişi olsun. Tevrat'ta da buna dikkat çekilmiştir. İsterse 10 kişi olsun, dünya hakim yapacağım diyor Allah.
İnşallah.
Beni öldürecek, sonra diriltecek olan da odur diyor Allah. Bak, beni diriltecek, sonra diriltecek olan da odur. Adam diyor ki falancı öldürdü. Yok, öldüren Allah'tır. Dirilttiğinde dirilten de Allah'tır. Din, ceza günü hatalarımı bağışlayacağını umduğum da odur. Bak garanti vermiyor. Umduğum diyor. Peygamber bu. Hazreti İbrahim bunu söylüyor. Adam ne diyor? Evliya diyor, cennete gitti diyor. Değil mi? Bazı hocalar söylemiyorlar mı? Adam öldü cennete gitti mübarek diyor.
Evet.
Şu an cennette diyor. Hazreti İbrahim diyor, bak dikkat et. Din ceza günü hatalarımı bağışlayacağını umduğum, emin değilim diyor. Umduğum odur. Ama tabii sonra Cenab-ı Allah Hazreti İbrahim'e vahyetmiştir. Halilim diyor Cenab-ı Allah. Kur'an'da cennetlik olduğunu anlıyoruz. O anda ama öyle söylüyor. Sonra vahiy ile bildiriliyor cennetlik olduğunu. Rabbim bana hüküm ve hikmet bağışla. Yani güzel hüküm ver. Mesela şunu şuraya koyun, bunu buraya götürün, şunu şöyle yapın. Bu hüküm. Ve hikmet, güzel konuşma. Özlü, kısa, net, klas konuşma. Ve beni salih olanlara kat. Yani samimi olanlara kat. Samimi ne demek? Alabildiğine candan, vicdanıyla hüküm veren insan.
Sonra gelecekler arasında bana bir doğruluk dili, lisanı sıdk ver. İşte namazların sonunda bu dua vardır. Hazreti İbrahim, Ala İbrahim ve Ala İbrahim, yani Ali İbrahim, Hazreti İbrahim'in aline dua eder biliyorsunuz. Her kaddede, oturuşta. Namazın sonunda. Sonra gelecek arasında bana bir doğruluk dili, lisanı sıdk ver. Bu duasını Cenab-ı Allah kabul etti inşallah. Beni nimetlerle donatılmış cennetin mirasçılarından kıl. Bunu da kabul etti Cenab-ı Allah. Cennet istedi Allah'tan, onu da verdi. Babamı da bağışla. Bak dinsiz babası. İmansız, Allahsız, kitapsız. Ne diyor? Babamı bağışla. Şefkatle yaklaşıyor. Yani kin ve nefretle saldırgan bir üslubu yok. Babamı da bağışla çünkü o şaşırıp sapanlardandır. Şaşırdı ve saptı diyor. Sapanlardandır. Ve beni insanların dirilecekleri gün küçük düşürme, beni mahcup etme ya Rabbi diyor. Bunu da Allah kabul etti. Bilakis halilim diyor Cenab-ı Allah. Malın da çocukların da bir yarar sağlamadığı günde, bazıları var ya malından çocuklarından bayağı hava yapıyor, sükse yapıyor. Evet. Hiçbir yarar sağlamaz diyor. Ancak Allah'a salim bir kalp ile gelenler başka. Selim bir kalp, temiz, dürüst bir kalple gelenler başka. O gün cennet takva sahiplerine yaklaştırılır. Yakın geliyor. Böyle görüntü varken böyle yaklaşıyor. Cehennem de azgınlar için sergilenir. Allah bir anda göstertiyor cehennem. Hepsi görmeye başlıyorlar. Ve onlara tapmakta olduklarınız nerede denilir? Soruluyor. Allah'ın dışında olan ilahlar size yardımlara dokunuyor mu veya kendilerine yardım oluyor mu? Bak aynı sorgulama yöntemiyle Allah da soruyor. Kendilerine cevap verdirtiyor. Hazreti İbrahim de onlara cevap verdirtiyor. Yani kendi münasebetsizliklerini, kendi anormalliklerini kendilerine söyletmek. Yani ikrar ettirmek.